Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün You Are The Judge'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacak olursanız 3. sezondaydık ve 2 ay önce videosunu atmıştım. 2 aydır videosu gelmiyordu. Bunun sebebi de malum son olan olaylar, hepimizin son 2 aydır özellikle olan olaylar. Malumunuz üzere. Dolayısıyla benim de oynayasım gelmemişti şahsen. Çünkü adaletin olmadığı bir yerde adalet oyunu oynamak çok komik kaçıyor. Şu an hala öyle maalesef ki durum. Ancak bu oyunu bir şekilde bitirmemiz gerektiğinin de farkındayım. Zaten bu herhalde, şuradan bir bakalım, son videosu olması gerekiyor. Yok, hayır. Bu bölüm şu ikisini oynayacağız. Coberts ve Tristan Barlow cinayet davasıyla şunu oynayacağız. Ardından şu ikisini oynayacağız. Bitireceğiz. Sezon 3'te zaten son. Çünkü sezon 4 falan demiyor. Sezon 4 çıkar mı emin değilim. Çıkarsa oynarız. Şöyle bir cinayet davasıyla hemen güne başlayalım. 10 kişiye para cezası verilmiş. Buyurun. Alo. Basketbol Federasyonu Başkanı. Merhaba Sayın Hakim. Adınızı çokça duydum. Teşekkürler. Ne yazık ki bugünkü dava her ne kadar cinayet ile ilgili olsa da davadaki şike ifadeleri federasyonumuzu çok zor durumda bırakıyor. Henüz dava detaylarına göz atma fırsatım olmadı. Basının bu davaya ilgisi oldukça fazla olacaktır. Basın ilgi gösterip göstermemesiyle beni aramanızın alakası nedir anlayamadım. Ne de olsa bu bir cinayet davası. O sebeple şikeye dair ifadelerin davada yer almaması hepimizin hayrına olacaktır diye düşünüyorum. Ne dersin? Cinayet ile şike konuların bir bağlantısı olup olmadığına emin değilim. Haklısınız. Ne de olsa bu bir cinayet davası. Federasyonun iyiliği için davanın kaderini etkileyebilecek ifadeleri kaldırmamı mı istiyorsunuz benden? Pişman olmak istemiyorum. Olacaksın. Bakın zaten acayip derecede sinirliyim. Tamam mı hepinize? Beni aramayın kardeşim. Beni aramayın. Ne? Ne ya? Yanlış karar mı ver? Satın alınan eser ile hiç hatırlamıyorum ki ilgili müzayede evi ilgili kurumlara bilgi vermiş ve bunun neticesinde bir olumsuzluk olmaması sebebiyle eseri kullanımına almıştır. Müzayede evinin zaman aşımına uğramış bir soruşturma kapsamında suçlanması yasalara uygun değildir. Ay sizin zaman aşımınıza tüküreyim ben. Çekil şuradan. <laughs> Çekil. Tamam sağ olasın. Ne bu? Geçmişe dayalı bu dava kamuoyunda adalet sistemine yönelik karışık tepkiler oluşturdu. Bazı çevreler eski delillerin sorgulanması yönünde ses getirirken medyada konuyla ilgili farklı yorumlar ortaya çıktı. Eleştirilen ve destek ifadelerinin dengesi kararlarınızın arkasında kamuoyunun nasıl bir beklenti oluşturduğunu gösteriyor. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Tamam, bakacağım.
Doğru. Her türlü bulmacanın önemli parçasını oluşturan hakim adalet hukukun katılığıyla dengelemeli. Hadi bakalım. Gönderi bir şey paylaşabiliyor muyuz? Mahkemede verimlilik adaletin gereksiz gecikmeler olmadan sağlanmasını temin eder. Her davada yasanın katı kuralları ile insancıl yaklaşımları dengelemeye çalışıyorum. İki tweet'i de beğenmedim. Gazete haberimizi bir okuyalım mı? Cobber Times. Ulusal Basketbol 3. Liginde mücadele eden Suira Basketbol Kulübü'nün genç yıldızı Maverick Barlow otel odasında ölü bulunmasının ardından açılan davada savcılık makamı olayın maktulün babasının mı? Takımın gelecek maç öncesi taleplerini reddetmesine bağlı geliştiğini iddia ediyor. He. Maktulün babası ise suçlamaları kesin bir dille reddederek olayın arkasında farklı sebeplerin olabileceğini öne sürdü. Spor camiası ve kamuoyu adaletin yerini bulması için sürecin yakından takip edildiğini bildiriyor. Biz de çok yakından süreçler takip ettik. Hiçbirinde adalet yerini bulmadı. Notlar. Başbakan ve kabine ile iyi anlaşıyorum. Aman geç, iyi anlaşmayalım. Şuradan olay yerine bir gidebilir miyim? Hı, evet eminim. Olay yeri. Şimdi. Burada paralar var. Hırsızlık gibi gözükecek. Uyuşturucu var. Burada da bir iz var. Ne izi bu abi? Otel odasının uzmanların yaptığı incelemelerde ilk göze çarpan bir miktar nakit paradır. Ayrıca paranın içerisinde yer aldığı düşünülen poşet ise yerde yer almakta. Bu poşet mi? Paraların seri numaraları kontrol edildiğinde yakın zamanda basımı gerçekleştirildiği belirlenmiştir. Ayrıca poşet üzerinde hem maktul hem de sanığın parmak izleri var. Yani şunun parmak izi olabileceğini söylemeyin bana ya. Şöyle parmak izi olamaz yani. Bu da uyuşturucu yasaklı madde. <laughs> Öyle diyorlar. Odada yer alan yatağın ve komodinin üzerinde aynı tür ilaç kutusu ve içerisindeki ilaçların yarısına yakın miktarı eksik olduğu belirlenmiştir. He. Laboratuvar testlerinden gelen sonuçlara göre uyku ilacı oldu. Tamam, uyku ilacının neye sebebiyet verdiğini biliyorum. Kolay cinayetle haşır neşir olmak, hem polisiye romanlar okuyup hem polisiye roman yazınca insan böyle şeyler oluyor. Şimdi dava öncesine gidelim. Bir davayı dinleyelim bakalım. Ben davayı tam anlamadım şimdi. Yani detayları öğreneceğiz. Bazıları neden bize sormuyorlar diye sitem etti. Bir gazete mahkeme kararlarının halk oylaması sunmasını öneriyor. Yani o mahkemenin nasıl kararlar verdiğine bağlı yani. Şu an olması. Davacı, davalı, davacı. Davalı, davacı. Ben önce kimi konuşturuyordum? Davacıyı konuşturuyordum. Kalk bakayım.
Sayın Hakim, genç sporcunun ölümü üzerine yürüttüğümüz soruşturma kapsamında maktulün babası tarafından şike yapması için zorlandığı ve kabul etmediği için öldürüldüğü kanısına varılmıştır. Olayla ilgili geçmiş darp raporu, kamera kayıtları da mahkemenize delil sunulmuştur. Tamam. Sen bana hiçbir şey söylemedin. Davalı. Sayın Hakim, müvekkilim Tristan Barlow oğlunun ölümü sebebiyle oldukça üzgün durumdadır. Kendisinin oğlunun cinayetle suçlandığını öğrendiğinde büyük bir şok geçirmiştir. Müvekkilim oğlunun katilinin bir an önce bulunmasını isterken kendisine yöneltilen cinayet suçlarını kesin bir dille reddetmektedir. Her zaman olduğu gibi. Sayın Hakim, görülecek davada tanık koltuğunda oturan Doktor Zara Elwood geçmişe dair bir darp raporu sunacaktır. Fakat bu darp raporunun mevcut dava konusuyla bir alakası bulunmamaktadır. Allah Allah, sana ne lan? Sana mı soracağım ben neye bakıp neye bakmayacağımı? Reddediyorum. Bir dakika. Reddedince mi şey dinlemiyorduk? Aa, aa bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bunu seçeceğim. Ya bana ne? Susun. Bir dakika, hayır ya. Tanıklardan... Ha tamam. Zara Elwood burada. Tamam. Bir an var ya aklım çıktı bunu dinleyemeyeceğiz diye. Dava dosyası. Cinayet. Tamam. Savcılık makamı olay soruşturmasının ardından maktulün babası tarafından gelecek hafta oynanacak maç için şikeye zorlandığı ve kabul etmemesi üzerine öldürüldüğünü iddia etmektedir. Bu arada ya bugüne kadar birçok cinayet sebebi duydum, gördüm, okudum. Ben kendi romanıma falan yazdım ama bu en saçma şey yani. En saçma neden. Maktulün babası suçlamaları reddetmektedir. En saçma neden yani. En saçma. En saçma <laughs> neden ne demek? Göğüs bölgesine şiddete bağlı ezilme ve morluklar var. Geçmiş dönemde alınmış. Babasından şiddet gördüğünü belirtti. Ayrıca serçe parmağı ezik durumda. Belki bir yere çarptı. Sporcu olmak gerçekten zormuş. Üstelik sadece oyununu oynamanı beklemiyorlar. En yakınların bile söz konusu para olduğunda. Ne biçim devrik bir cümle yazmışsınız buraya. Davalı. Kayıtsız, özensiz. Ulan seni içeri atacağım. Buna en son bakarız. Davacı kalk. Felix. Maktulün babası tarafından öldürüldüğünü düşünmenizin nedeni nedir? Avukat. Maktul daha önce darp raporu almıştır. Bu konuyla alakalı olarak raporun babasından gördüğü şiddet sebebiyle aldığını belirtmemiştir. Fakat savcılığımızın maktulün çevresiyle yaptığı görüşmelerde babasından şiddet gördüğü belirlenmiştir.
Olay günü ve olay yeri hakkında ne söyleyeceksiniz? Maktul maç öncesi takım arkadaşları gibi otel odasında bulunmaktaydı. Odaya gün içerisinde oda servisi ve babası hariç hiç kimse giriş yapmamıştır. Babası ise odada bir saatten fazla bir süre kalmıştır. Mahkemenize sunduğumuz kamera kayıtlarında da görüleceği üzere elinde bir poşetle odaya girdiğini fakat poşetsiz ve acele bir şekilde çıktığını görüyoruz. <gasps> Sen işledin değil mi? Önce paraları almak için gitti. Odada yaptığımız incelemelerde poşette bir miktar nakit para bulunduğunu gördük. Bu parayı babasının maktule şike parası olarak getirdiğini düşünüyoruz. Maktulün günlüğünden sunduğumuz sayfa da bu durumu kanıtlayacak niteliktedir. Tamamdır. Kalk lan ayağa. Sabıka kaydın da var. <clears throat> Neyden? Alkollü araç kullanma. 3 ay 14 gün mü yatırmışlar? Ehliyetini falan almışlardır inşallah. Suçlamalar karşısında ne söyleyeceksiniz? Henüz oğlumun ölümünün acısını atlatamamışken bir de bu cinayetle suçlanmam tamamen psikolojimi alt etmiştir. Bir insan oğluna nasıl kıyabilir size soruyorum. Ben de sana soruyorum. Daha önce <laughs> söylediğim gibi bütün suçlamaları reddediyorum. Bu mu yani? Oğlunuzun gününde yer alan metinler sizin bağlantınız olduğunu düşünüyor musunuz? Kesinlikle hayır. Ben oğlumda her zaman para ve diğer tüm konuları arkasına bırakmasını ve sadece takımına odaklanması gerektiği konusunda öğütlerde bulundum. Evet, neden poşeti bırakıp çıktın? Öyle ki zaman zaman kendisine zarar vermiştir. Ha, darp raporunu böyle mi açıklayacaksın? Ne oldu, konuş. Bu mu? Devamı için tıklamakla dedi ama. Maktulle aynı takımda mı oynuyordunuz? Şimdi tanıkların ifadesi çok önemli. Maverick. Aa, Maverick. Aa, adamın adına hiç dikkat etmemiştim. Tamam. Maktul takım içerisinde daha önce bir kavgaya karıştı mı ya da bir sorun yaşadı mı ya da size anlattığı bir sorun var mı? Keşke onu da sorsaydık. Fakat bir gün biz antrenmandayken babasıyla koçumuz konuştuğu sırada aralarında bir itişme oldu. Ardından Maverick babasının üstüne yürüyüp ondan antrenmanı terk etmesini istemişti. Ne diyorsun bu duruma? Babasıyla maktul arasında bir şiddet geçmişe tanık oldunuz mu? Hastaneye gidip onunla darp raporu alıp alamayacağımı sordu. Ben kabul ettim ve onunla gittim. Yolculuk boyunca hiç konuşmadı. Sadece bir kere... Ya ulan seni var ya, seni idama mahkum etmek istiyorum şu an.
Seni en son dinledin mi? Cyrus Winslow. Koç olarak maktul ile ilişkiniz nasıldı? Bu koçmuş, antrenör. Kendisi takım arkadaşları ve benim tarafımdan saygı duyulan ve sevilen bir arkadaşımızdı efendim. Ayrıca takımımızın ikinci kaptanıydı. Maktulün babasıyla yaşadığınız kavgadan bahseder misiniz? Antrenman sırasında benimle konuşmak istediğini söyledi. Oğlunun gelecek maçta oynamasını istemediğini belirtti. Ben de bu durumda kendisine karar veremeyeceğini ve Maverick'in son dönemde performansının gayet iyi olduğunu ve oynamayı hak ettiğini söyledim. Ardından beni itti. Maverick'in devreye girmesiyle olay fazla uzamadı ve ben de bu durumu arkamda bıraktım. Daha sonra bir sürtüşme yaşadınız mı? Hayır efendim. Maverick'in sorumluluk alarak babasını yatıştırması sonrası ben de bu durumun üstünü kapadım. Yani. Sen kimsin? Amara Whitmore. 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 Senin de sabıka kaydın yok. Otel personeli olarak göreviniz nedir? Böyle kamera kaydına bakmadık. Ben katların temizliğinden sorumluyum. Olay günü maktulün odasında bulunduğu 14. katta temizlik görevlisiydim. Olağan dışı bir durum ile karşılaştınız mı? Neden otel deyince aklıma Hitman Absolution'daki Terminus Oteli geldi. Asansör açıldığında yakında ve maktulün babasının asansörden çıkmadan önce asansör kenarını yumrukladığını gördüm. Ardından ise temizliğin bitmesine yakın odadan çıktığında elinin boş olduğunu gördüm. Ya odaya gidip baksaydın ya ama söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Oldukça stresli ve agresif olmasına rağmen oldukça sakindi. Suçlu şeye. Kesin tamam otur. Hemen bir kamera kaydına bakalım. Giriyor. Ama burada kamera bozuluyor. Yani bu arada babasından sonra başkasının girmediği ne malum. Ama bu kadar tanığın ifadesini de hiçe sayamayacağım. Maktulün darp raporu ile alakalı bize ne söyleyebilirsiniz? Tamam, o morluklar size nasıl oluşur? Doğrudan darbe. Göğüs kafesine bir zarar gelmediği için oldukça şanslı olduğunu iletmiştim. Doğrudan bir darbeyle. Dava raporu verdiğiniz sırada, darp raporu verdiğiniz sırada maktulle sohbet etme fırsatınız oldu mu? Ablacığım arasaydın ya ağzını ya. Ya ben eldeki delillerin çok net olduğunu ve her şeyin çok açık olduğunu düşünüyorum. Hani bu adam zaten alkollü ayyaşın teki. 20 yıldan az olmamak üzere hapis cezası alır. Organize bir çetenin parçasıysa failler 30 yıldan... Ya şikeyi mikeyi geç abi. Burada adam öldürme var ya. Allah'ım yarabbim. Hapis. Sana 99'da sana müebbet hapis cezasını veriyorum. Tamam mı? Haydi yallah.
Susun. Susun. Bağırıp durmayın arkadan. Müebbeti çaktım abi. Budur. Tahammülüm yok. Bir televizyon kanalı mahkemelerle ilgili bir reality show yapmak istiyor. E yapsın. Eğlenceye alet edilmemeli. Olmaz öyle şey. Ha, eğitici bir şekilde yapılırsa izlenebilir. Yani adalet eğlenceye alet edilmesin tabi de eğitici bir şekilde yapılırsa izlenir. Niye izlenmesin canım? Allah Allah. Andrew Rivera Par Bankası hisse emri davası. Allah. Hadi bakalım. Kafam yanacakmış gibi hissediyorum. 99 yılı çaktım herife. Hükümet. Bana ne hükümetten. Bana ne yalnız. Gönderi. Ben bir şeyler yazamıyorum değil mi? Her karar. Şunu gönderebilir misin? Gönder gönder. Şimdi e-posta yaptığım araştırmaların neticesinde geçtiğimiz gün spor camiasında yaşanan üzücü olay taraftarlar ve spor otoriteleri arasında derin bir üzüntü ve tartışma yarattı. Medyada ve sosyal ağlarda oyuncunun ölümü üzerine güvenlik önlemleri konusundaki eleştiriler dikkat çekiyor. Bu durum spor gelişmeler titizlikle takip etmekteyim. Ha. Avukatlar mahkeme salonu sizi bıraktı. Mahkeme salonundaki tamam. Robert Times. Borsa krizi iddiası. Andrew Rivera bankanın altyapı sorununu mahkemeye taşıdı. Borsa yatırımcısı Andrew Rivera öğle saatlerinde iyi performans göstermeyi beklediği hisseleri için bankaya verdiği satış emrinin sistem aksaklığı nedeniyle 48 dakika gecikmeli gerçekleştiğini belirterek mağdur olduğunu iddia ediyor. Altyapı çalışmaların işlemlere yansıdığını savunurken karar kar oranını elde edemediğini ifade ediyor. Şapkalar ne kadar önemli. Düzeltme işaretleri. Mahkeme işlem kayıtları ve teknik raporu eşliğinde. Tamam. Ben değerlendireceğim. Gel. Gidelim abi. Basın sadakati. Basın sadakatimiz bu kadar düşük müymüş ya? Davacı kalk oturma. Joshua Thompson. Müvekkilim Andrew Rivera borsada hisse alım satım işlemleriyle uğraşmaktadır. Olay günü güzel kazanç elde edebileceğini düşündüğü çeşitli hisselerin banka üzerinden satış talimatını vermiş fakat sonrasında kontrol ettiğinde istediği zamandan daha ileri bir sürede satış gerçekleştiğini ve istediği oranda kar elde edemediğini görmüştür. Bakın burada kullanmışlar. Bundan kaynaklı olarak bankadan şikayetçidir. Zararının tazmin edilmesini talep etmekteyiz. Eğer dediğiniz gibi bir şey varsa haklısın elbette. Kelly Clark, Par Bankası uzun yıllardır ülkemize güvenilir ve kesintisiz işlemler sunmuştur. Fakat davacı tarafın satış emri verdiği saatlerde teknik altyapısında bir sorun meydana gelmiş.
Ardından tüm satış emirleri tekrar. Peki suçlamaları reddetmektir. Eğer haklı böyleyse doğrudur. Peki şey, bu adamın, ben mesela onu niye göremiyorum? Bu adamın mı şeyi eksilmiş bir tek? Satış emri gecikmiş, yoksa diğer var mı böyle onun gibi şey yapan? Bu. Sıfıra doğru iniyoruz. <laughs> Durun bakalım. Sessizlik. Davalı özensiz, gergin, saygılı. Gergin, özensiz. Aynı. Aynı. Niye özenmiyorsun? Ben az önce seni atmadım mı içeri? Çıkmış gelmiş yine. Tazminat davası. Tamam. Bak, buraya da koymamışlar. Banka altyapı sorun tespit raporu, satış emri. Geçtiğimiz cuma günü yaşanan elektrik kesintisi sebebiyle sunucular zarar görmüştür. Yedek sunucuların ve jeneratörlerin devreye girmesi beklenenden 24 dakika daha uzun sürmüştür. 24. O zaman 20 dakikada devreye girmesi mi gerekiyordu? Bu süreçte yapılan çalışmalar sonucu kesintinin gerçekleşmesinden 46 dakika sonra tüm sistem ve sunucular sorunsuz bir şekilde devreye alınmıştır. Mali durum eklendi. Sunucu anahtarı eksik. Aktif süresi 4 dakika. Jeneratörü mü ne bu? Gerçekleşmesi. 24, 18, 24, 12, 37. Daha ne istiyorsun? Ben bu borsaydı, bu hisse misse ben anlamıyorum bunlar. Benim kafaya yatmıyor, girmiyor bunlar. Bankayı sorumlu tuttuğunuz olayla ilgili ne söyleyeceksiniz? Ben de bir su içeyim. Boğazım şey oldu. Tamam. Evet, satış emriniz nasıl bir geri dönüş içeriyordu? Peki, işlemlerin gerçekleşmemesi için bankayı suçlamanızın nedeni ne? Yo, 46 dakika sonra ne 61 dakika sonrası? Abi ben hiçbir şey anlamadım desem size şu an. Benim borsa hiç kafam basmaz. Ama sen diyorsun ki 46 dakika sonra. Ben de şurada 48... Allah dur dur. Burada 48 dakika sonra diye okumadık mı? Sen niye 61 diyorsun? Mahkemeye yalan ifade vermekten yakarım seni ha. Ya tamam, ne yapayım çok uzun süre. Borsa kısmı ise yakın geçmişte beklenen bir özelliktir. Alım satım yapan kullanıcılarımız normalde yönergelerimizde belirttiğimiz işlemlerin 30 dakikaya kadar sürebileceği konusunda bilgi sahibi olmalarına rağmen işlemlerin %94'lük kısmı 10 dakikanın altında gerçekleşmiştir. Peki ben niye sizin bu yönergenizi okuyamıyorum şu an? Gerçi burada oturup banka yönergesi şey yapsak ya. Teknik sorun ne tür problemlere yol açtı? 48 dakika da çok uzun değil mi ya? Ha, yani tek mağdur bu değil o zaman. Güvenimiz tamamdır. Peki. Tanık David McCaster. Görev tanımınızda dava ile bağlantınız nedir? İt uzmanı. Yaşanan teknik altyapı sorunu sebebiyle bilgilerimi paylaşmak için buradayım. Biriminizde görevli kişi sayısı ve yeterlilik ne durumdadır? Ne alaka bunlar abi şu an? Tamam. Bu sayede sistemlerin ve sunucuların 24 saatlik zaman diliminde sürekli aktif. Tamam. Elektrik kesintisi meydana geldi. Böyle bir durumda yaklaşık 1 dakika içerisinde jeneratör devreye girerdi. Oysa bu durum gecikti. Ardından kesintiden kaynaklı sunucular bir miktar hasar gördü. Çalışmalarımızı en kısa sürede tamamladık ve bütün sunucuları devreye aldık. En kısa 46 dakika. Bir şey diyeceğim ya. Bunlar da suçlu muşlu değil ki hocam. Sen de yani sırf bir para kaybettin diye ne yapayım? Davalı masum. Davalı suçsuz bulundu. Nasıl bağırdı yes diye <laughs> gördü. Nasıl? Nasıl ceza yedik ya? Mümkün değil. Ha. Kısaltılması için duruşma süreleri daha verimli olur. Vakit kaybı azalır. Niye hızlıca karar verecekmişim?
Nasıl ceza ya? Mümkün değil. Adamın bir suçu yok ki bankanın. Gerçi bir dakika diyor. O, ben anlamıyorum bu borsadan borsadan. Yanlış verdiysek de verdik. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oo, yine bir cinayet davası ve bence bu da cinayet. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmında video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmasanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da bu ve bunun gibi daha çok tarzdaki oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.